Buradan giriş olacak. üç numara. Geri dönüş bileti olsun. E, aşı sertifikası. Şu on var ya, on ringgit arkadaşlar iki dolar. Burada yetmiş ringgit diyor, tamam mı? on beş dolar yapıyor. Geldi bak, böyle hızlı trenler var. Hazır burada beklerken videoyu başlatayım dedim. Şimdi Bali'de havalimanındayım. Bugün yolculuk tabii gördüğünüz başlıkta da Malezya'ya uçuyoruz. Artık vize geldi, yani oturum iznim geldi. O yüzden diğer ülkelerde gezilerimi başlatabiliyorum. Şimdi buradan giriş yapacağız. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi içeride e, tabii fazla kamerayla çekmek istemiyorum. Şimdi bu dönemde biliyorsunuz Türkiye maalesef e, birçok ülkede gri listeye girdi. Girerken Malezya'ya bir sıkıntı yaşayacağım mı? E, ne gibi sorular soruyorlar? E, bunlar hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Onun dışında da daha sonra oradan başka ülkelerde yapacağım ziyaretlerde aynı şekilde girişlerde sıkıntı olup olmadığını, bunların hepsini sizlere aktaracağım. O zaman hadi videoya başlayalım. Bayağı kalabalık var, sıra var. Yani bundan tabii daha önce geldiğimizde daha böyle hep boş görmeye alışkın olduğumuz için şimdi bayağı kalabalık oldu. Böyle şimdi içeri geçelim, devam ederiz arkadaşlar. Akşam saat yedi buçuk gibi uçağım benim e, kalkacak. Kuala Lumpur'da saat on buçuk gibi olacağız. Yani akşam olacak. Ama yine de e, hem giriş yaptığımda parayı nerede bozacağım? E, bir de şöyle iki seçenek var. Merkeze gitmek Kuala Lumpur'da. Şöyle bir durum var. Bir tanesi daha pahalı seçenek olan e, taksiyle. İkinci seçenek de e, trenle. Ben trenle gideceğim çünkü tatil amaçlı gitmiyorum. Ben daha fazla e, gezmek, ülkeleri görmek, sizlere tanıtım yapmak. E, tabii ki bunları da e, daha uygun bütçeyle yapmayı deneyeceğim. Bu şekilde de sizlere de paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Bilgi dolu video olacak. Siz de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu şekilde daha fazla kişilere öneriliyoruz. Bunu size tekrar tekrar söylememizin sebebi unutuluyor arkadaşlar. Yani hatta bana e, hani abone olursak bu ücretli mi diye soranlar bile oldu yorumlarda. Öyle bir şey yok. Yani hiçbir şekilde bir e, para ödemiyorsunuz. Abone olmak ücretsiz. Bu şekilde destek vermiş olursunuz. Tabii beğeni, yorum yaparsanız daha güzel olur. Birazdan uçağa geçince de devam edelim. Ee, Malezya'ya indiğimde trenle yolculuğumu merkeze, orayı da göstereceğim. Daha sonra da bir Türk arkadaş var. Burada, daha doğrusu beni YouTube'da takip ediyormuş. Bali'de tanıştık. Doktor bir arkadaş. Kendisiyle görüşeceğiz. Oraya kadar da sizi de götüreceğim.
Evet, benim buradan giriş olacak. üç numara. Böyle bekliyoruz. Daha var, bir yarım saat kırk dakika daha var. Sonra içeri alırlar. Malezya ilgimi çeken bir ülke. Her ülkenin kendine göre e, arkadaşlar iyi tarafları var, kötü tarafları var. Beğeneceğimiz yerler var, beğenmeyeceğimiz yerler var. E, ben o yüzden her ülkeyi aslında aynı merak ediyorum. Ama tabii daha çok böyle merak ettiğim ülkeler de var. E, çok daha detaylı gezmek istediğim ülkeler de var. Bu şekilde ama Malezya'da çok ilginç bilgiler e, topladım Malezya hakkında. Oraya gidince de size çok güzel videolar, ha bunu da söyleyeyim, fazla fazla video gelecek. Yani e, şimdi son dönemde haftada bir veya iki video atıyordum. Bu üç hatta dörde bile çıkabilir. Bu şekilde bildirimleri açarsanız e, anında hemen haberdar olursunuz. Birazdan uçağa doğru geçerken devam edelim. Burada da bir şeyler alabileceğiniz yerler var böyle. Abur cuburlar, chips, su, bira, her şey satılıyor. Şu karşı tarafta da işte kahve, e, yemek falan da var. Havalimanı olduğu için tabii biraz daha pahalı. Buranın birası şu bak, Bintang. Bunun bir de şeyleri de var. Limonlusu var. Ondan sonra hani böyle değişik değişik tarzda da yapmışlar. Buranın en çok içilen suyu bu arkadaş, Aqua. Şu. Bali'de yani özellikle. Ee, Endonezya'nın diğer taraflarında farklı sular var. Çok tutulan. Burada ama bu Aqua. Beklemeye devam ediyoruz. Evet. Birazdan uçağa geçeriz. Ee, size orada bir bilgi daha vereceğim. Ha şunu da söyleyeyim. Ben şimdi iki defa aşı oldum. Tamam mı? Yani üçüncü yok. Ee, bildiğim kadarıyla Malezya istemiyor zaten üçüncüyü. Şeyde bazı ülkeler istiyor, o da var. Öyle bir durum da var. Eğer iki tane olduğu zaman o zaman diğer test yaptırmak zorunda kalıyorsun. Ama benim e, aşım bir yıl önce yapılmış aşı. Yani aradan bir yıl geçmiş. Anladın mı? Yani bende eğer sıkıntı çıkmazsa, ben eğer rahat rahat girersem herkes girer. Bu çünkü çok soruluyor. Ya benim aşım var ama işte altı ay önce yaptırdım, bir yıl önce yaptım. Bunun bir önemi var mı? Ee, işte gidince göreceğiz beraber. Ben de size bunu aktaracağım. Başka ne soruyorlar veya herhangi bir sıkıntı yaşayacak mıyız e, giriş yaparken? Bunları size samimi bir şekilde aktaracağım. Ondan sonra da merkeze doğru e, Kuala Lumpur'a e, trenle gitmeye çalışacağız. Bakalım. Orada biraz da para bozarız. Çünkü bir miktar zaten para bozmak zorundayız ki hani oradaki oranın para birimiyle ödeyebilelim, devam edebilelim diye. Öyle birazdan görüşürüz.
Sonunda çağırdılar.
Passengers on flight number Q Z five zero eight leaving for Singapore, please board the aircraft immediately through gate number.
Biletleri vereceğiz buradan içeri. Şimdi uçağa geçiyoruz. Ee, üç saat bir yolculuk olacak. üç saat mi ya? Ya ben bu kadar ya daha yakın zannediyordum da. üç saat beklemiyordum yani açıkçası. Çünkü Endonezya hani Malezya hemen karşısında ama ona rağmen üç saatlik bir yolculuk olacak. otuz bir en arka mı oluyor acaba ya de ama burası on beş ise şu galiba ortaya geçince diye düşünüyorum, bakalım. Bu arada bu Air Asya ile uçuyorum şunla. Burada Asya bölgesinde çok yaygın. Uygun biletleri uygun oluyor diğerine göre. Hello. Evet, tahmin ettiğim gibi tam arka değil. Şu ortayı biraz geçince e, keşke şura olsaymış böyle <laughs> baksana geniş. Bizimkisi de böyle. Olsun ama cam kenarı. Hadi şu çantaları bırakalım. Bali'de benden neyi aldılar biliyor musunuz? Havalimanında kontrolde. Bayağı sıkı kontrol vardı, onu da söyleyeyim. Ee, tıraş köpüğünü aldılar. Bir de e, güneş kremi vardı, onu da aldılar. Anlamadım yani, ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Ee, bunları bırakman lazım dedi. Neden falan demedim, zaten kalabalıktı, tamam dedim, onu geçtim ama niye aldılar onu anlamadım yani. Şeyde ben her gittiğimde mesela güneş kremi veya tıraş köpüğü yanımda vardı. Bilmiyorum, böyle çıkarttılar onu. Şimdi yavaş yavaş insanlar geliyor. Çok da büyük uçak ha, şey değil yani. Abi üç saat ya, ben bu kadar uzun e, ben şey zannediyordum biliyor musun? bir saat falan yani, bir buçuk yakın zannediyorum, öyle değil yani, üç saatlik bir yolculuk olacak. O zaman Malezya'da görüşürüz. Şu anda inişe geçtik. Bir on dakika ineriz, on on beş dakika. Ve Kuala Lumpur'a geldik, Malezya'nın başkentine iniş yaptık. Çok güzel bir uçuş oldu. Harika, gerçekten daha iyi olamazdı. Onun dışında da sadece bir şey var, o da dondum. Dondum. Yani bu kadar soğuk olacağını hiç tahmin etmedim. Ee, böyle <laughs> tişörtle uzun kol da bir şey yoktu yanımda. Fena üşüdüm yani. Eyvah, ilk günden hasta olmayalım. Bakalım.
Şimdi pasaport kontrolünden geçtim. Hiçbir şey sormadı. Geri dönüş bileti olsun, e, aşı sertifikası, hiçbir şeye bakmadı. Sadece pasaportu aldı, damgayı vurdu, <laughs> gönderdi diyebilirim ya, o derece. E, böyle yani işte ülkelere gittikçe göreceğiz. Bu bugün böyle, yarın başka olur bilmiyorum ama ben size nasıl olduğunu şu anda aktarıyorum. Şimdi burada para bozacağız. How much? two hundred twelve. Okay. We make fifty dolar ya. Şimdi elli dolar bozuyoruz. Başka seçenek yok. Burada yani normalde iki yüz otuz almam gerekiyor. iki yüz on veriyor. yirmi e, ringgit daha az oluyor. Bu da nereden baksan yaklaşık üç, üç dolar, dört dolar gibi bir rakam. Ama yapacak bir şey yok çünkü trene bineceğiz. Şimdi bak parayı aldık. yüz on iki ringgit verdi. Şöyle göstereyim. Şu yüzlük. Şöyle onluk var. Paralar da güzel ha. Bu da bir. Şu on var ya, on ringgit arkadaşlar iki dolar. Buranın yani bir dolar beş ringgit. Yani bu iki dolar yapıyor şu elimdeki. Tamam, şimdi parayı bozduk. O zaman e, bu tren istasyonuna doğru gidip oradan merkeze doğru devam edelim. Şimdi ikinci mesele olarak tabii sim kart ayarlamak lazım. Onu soracağım. How much is for SIM card for ten days I'm here?
ten days, this one.
Nine, nine days.
forty ringgit, twenty gigabyte, you can use for two weeks. If you want one week, twenty-five ringgit, eight gigabyte.
Hı hı. Ee, arkadaşlar bak burada yetmiş ringgit diyor, tamam, on beş dolar yapıyor. on beş dolara ama şöyle bir durum var. E, limitsiz veriyor. Veya burada sekiz dolara yirmi gigabayt veriyordu. yirmi gigabayttan sonra tekrar alman lazım. Uğraşmak istemedim. on beş dolara verip burada limitsiz, yani sonuçta video yükleyeceğim. Hani işim oluyor. Böyle aldık. on beş dolara limitsiz alabiliyorsun. Sim kartını her şeyi hallediyor. Bu arada kime ne soruyorsam herkes çok iyi İngilizce biliyor. Yani bunu duymuştum. İnanılmaz bir İngilizce seviyeleri var. Onu da söyleyeyim yani acayip bir şekilde İngilizce hepsi biliyor.
İnternet işini de hallettik. Limitsiz, bu iyi oldu. on beş dolar ama e, diğeri sekiz dolardı. E, eminim bana yetmeyecek yirmi gigabayt. Bir daha bir daha yükle, zaten aynı fiyata gelecekti. Hiç uğraşmadım. Ben de direkt zaten şey yaptım. Ee, abi burada çok düşük bozuyorlar ya parayı, baktım da. Ya ve yani elli bozduk tabii, elli dolar çok fazla bozmadık. Ama buna rağmen bak dört dolar zarardayız abi. Bak dört dolar nerede yetmiş seksen lira para yapar. Düşünsene yani. Ee, böyle ya havalimanı. Ama çok tuhaf bir şey var. Endonezya'da havalimanında düşük bozmuyorlar arkadaş. Böyle bir değişik bir sistem ya. Hatta biraz yüksek bozuyor Jakarta'da. Orada özellikle orada bozduruyorum. Hiç karışık değil bak. O ileriden geldik. Zaten hattımızı aldık. Paramızı bozduk. Aşağı doğru ve hemen burada hızlı bu trenler, hızlı trenler var. Bununla beraber de şeye gideceğiz. Ee, merkez tarafına. Hello. I want to take ticket. Bak buradan e, alabiliyorsun. Sonra kartını kartla burada ödeme yapabiliyorsun. Ödemeyi yaptıktan sonra böyle e, tiketi verdi. Galiba şöyle okutuyoruz. Böyle mi? Ah, sorry. <laughs> Here? Okay. Şimdi baktım bu tam olarak bir on dolar yapıyor merkeze gitmek için. Bu arada oraya yaklaşık bir saat, yani uzak bir yer. Ee, taksiyle gitsen on beş yirmi doları bulur. O yüzden de böyle giderseniz on dolara bu işi halletmiş oluyorsunuz. Merkeze gitmiş olursunuz. Ee, onun dışında burada Grab kullanılıyor. O uygulamalardan çağırırsanız çok daha iyi olur. Yoksa normal taksiler her zaman çok daha pahalı olur. Geldi bak, böyle hızlı trenler var. Bunlarla gideceğiz işte. Şöyle çantaları bıraktık.
Böyle gideceğiz. Kaç dakika sürecek? Ee, tam olarak nerede ineceğim ben de bilmiyorum. Bakalım. Devam. Aslında baktığın zaman çok basit. Şimdi ben burada bak şurada bindik. K L I A iki yazıyor. Bizim gideceğimiz yer şurada K L Sentral, yani merkez tarafı. Orası zaten son durak. Böyle e, ayrılıyor yerleri. Hiç karışık değil. Bence gayet güzel sistem. Yani hiç uğraşmadan da buraya gelip istediğiniz yere gidebilirsiniz. Boşuna taksiye. E tabi ailenizle, çocuklarla falan geldiyseniz farklı ama tek geldiysen ve travel yapıyorsan bence burası en mantıklısı. Hadi devam edelim. Trenden indim. Ee, bu ikiz kulelere doğru gideceğim. O da yaklaşık e, bir on dakika buradan. Orada bir arkadaşla buluşacağız. Şimdi oraya doğru devam edelim. Burada şoförümüzle. Say hello to Turkey.
Hello.
For my YouTube channel.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Şimdi taksici beni bu merkez tarafa getirdi, bıraktı. Az önceki arkadaş Pakistanlıydı. Adam var ya, Türk hayranı ya. Ya para almayayım ben sana ne yapabilirim, neler yapabilirim. Ya dedim bir şey. Adam bu kadar Türkleri seviyor ki anlatamam size. Türk hayranıydı yani, para bile almak istemedi. Çok ilginç yani, düşünsene ya. Ee, on iki yıldır burada Malezya'da, Kuala Lumpur'da yaşıyor, çalışıyor. Ee, böyle bir adam on iki yıl. Bu arada ben neredeyim? Burası tam merkez. Bu arkamdaki ikiz kuleler ama on ikiden sonra lambalar kapatılıyor. Başkan, lambaları kapatır mısın? Olmaz böyle ama.
Maalesef yapacak bir şey yok.
Ya? <laughs> Bu arkadaşla ben görüşecektim. Bali'de görüştük ve tekrar burada.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin? Evet, bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol bol güzel videolar gelecek. Bu videoda size girişte nasıl bir sıkıntı oldu mu olmadı mı onları göstermeye çalıştım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Serkan Gürer. Ona derler mixpaclife, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım ol sanki, zaten böyle güzel her şey.